Yoğun çatışmaları müteakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan, daha önceden oraya götürülmüş ve alıkonulan 13 vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Yapılan ilk incelemede masum ve silahsız vatandaşlarımızdan birinin omuzundan, diğer 12 vatandaşımızın başlarından vurularak şehit edildikleri tespit edilmiştir arkadaşlarımız tarafından. Böylece PKK'nın kalleş ve cani yüzü bir kez daha görülmüştür. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist de etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bundan kimseye şüphesi olmasın. Harekat sırasında hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine, siz silah arkadaşlarıyla asil milletimize başsağlığı, sabır, yaralı personelimiz için de acil şifalar diliyoruz.